Ah, ah, bellerim tutulmuş. Bellerim tutulmuş. Ay çok ağrıyor. Üf, keşke karşı gelseydim ama çok sinirliydi. Öf, öf. Hemen işe gitmem lazım. Hiç gözükmek istemiyorum ortalığa, ortalıkta. Ay, şurada makarna varmış. Zaten yiyeyim hemen. Oh, tamam. Çantam var mı burada? Yok. Gözlüğümü takayım. Giyeyim bari. Ama kıza da böyle bir alışveriş yapmak lazım. Neyse geldik mi bakarız işte. Aa, güzel bir geceydi. Dermişim. Çok kötü bir geceydi. Neyse. Bunu giyeceğim. Takımı da takayım. Prensesler gibi olayım. <laughs> Neyse. Kızım hadi kalk bakalım. Günaydın anne. Günaydın canım prensesler gibi olan kızım. Prenses kızım diyecektin sanırsam. Evet evet. Tamam anne, beni yalnız bırakabilirsin ama ve lakin bir şey isteyeceğim. Tabii buyur iste canım kızım benim. Bu kızın ilaçlarını bulmalıyız. Sivilce suratlıyken beni geçemiyor ama sivilceleri geçerse beni geçer. Hmm, doğru. Odasında olacaktı. Ben oraya hayatta girmem. Sen git al. Tamam, ben gidip alırım. Ben de hiç girmek istemiyorum ama girmişliğim var zaten, girerim. Ah, aldım. Ay, uyandıracak şimdi az daha. Hadi bakalım. Hı hı. Şimdi bitti bu kızın şeylerini bence atalım mı çöpe? Yok, belli olur, bir şeyle değiştireceğiz. Tamam. Aa, aa, aa. İyi de nerede ki bu ilaçlar? Hakikat nerede bu ilaçlar? Atalım bunu çöpe, atalım. Atılmıyor ha. Attık. İyi de o zaman acaba odasının, acaba bizim odamızda olabilir mi? Acaba şey mi sakladı? Babam saklamış olabilir mi? Olabilir. Hadi gel bakalım. Tamam. Hmm. Valizde olabilir mi? Değil. Bir yerde de yok. Kıyafetlerin arasında falan.
Dolapta yok. Burada da yok. Salonda mı? Ya da yanında mı taşıyor acaba? Benim odamda olabilir mi? Hiç girmedi ki senin odana. Doğru. Nerede acaba? Bilmiyorum. Neyse yemeğimizi yiyelim sonra aramaya devam ederiz. Tamam mı? Tamam. İyi, ben hazırlanıyorum anne. Sen de bu kıza en çirkin şekilde giydir. Tamam tamam. Kalk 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 kalk. Ne oluyor be? Anne, sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Hemencecik üstüne giy. Ben böyle gideceğim. Hayır, daha çirkin bir şekilde gideceksin. Bunu giy. Hayır, bu, bu, bu çok kötü gözüküyorum. Bunu giyeceksin işte. Sakın o mavi şeyi giymeye kalkışma. Bunu giyeceksin. Ama bununla çok kötüyüm. Bununla daha iyiydim. Ya lütfen. Ben giymek istiyorum onu. Hiç kusura bakma. O saçlarını da boz çabuk. Hayır, zaten saçımın modeli böyle. Allah'ım. Şimdi yemek yemeyeceksin. Otur burada. Babam nerede? Baban işe gitti. Hadi yürü. Uf ya. <laughs> Aç kalmak istemiyorum. O iş tamamdır. <laughs> Tamam, ben de giyinebilirim artık. Ben de yemeği hazırlayayım. Patates yapabilirim. Tamamdır. Evet, hazır. Kızıma bunu koyayım. Kızım yemeğim burada. Teşekkürler annişko. Çıkabilirsin. Tamam. Ben de bunu yiyeyim bari. Çayımı da içeyim. Şunları da bizim kız toplasın. Hiç toplayamayacağım. Kızım sen de ye, şunu toplattıralım. Tamam. Anne, hazır babam da yokken bu kızın yani okula geç kalmasını sağlayalım mı? Ay süper fikir, böyle ikinci, üçüncü derste girsin. Sonra sen de böyle bir şeyler dersin hocana. Yalan atarsın. Ay süper olur, süper. Allah, yiyemiyorum. Aa, yiyemiyorum. Hı, tamam. Hadi bakalım şimdi. Sıra sende olsun hadi. Evet, ben de nazar işitmek ona daha çok dokunur. Çünkü ben onun aynı yaştayım. Neyse. Pis, pis kız. Pis kız.
Benim adım pis kız değil. Adından bana ne? Git bulaşıkları yıka. Annem yıkıyordu her zaman. Neden ben yıkıyorum? Bir kere o senin annen değil. Kabul etsen de etmesen de o benim de annem. Değilsin, değilsin. Ben seni kabul etmiyorum. Baban kabul ediyor sadece. Neyse git bulaşıkları yıka bakayım. Ama benim bu sınır içerisinde başka yere gitmem yasak ki. İzin veriyorum. Git bulaşıkları yıka. Git. Üf, tamam. <laughs> Çak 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 çak. <laughs> Tamam o zaman ben yatıyorum biraz daha. Sen de hazırlan ve çık git, tamam. Tamam anne. Ben böyle bir hayatı çekmek zorunda mıyım ya? Bu tamam. Bitti. Ben de okul için hazırlanayım diyeceğim de ben zaten hazırım. Başka bir şeyim olmadığı için. Hakikaten benim okul çantam nerede? Okul çantanı mı arıyorsun? Sen mi aldın yoksa? Ben onu uzayın derinliklerine gönderdim. Ne? Ne yaptın? Nereye koydun? Çabuk söyle. Ya anlamıyor musun işte uzayın derinliklerine gönderdim diyorum sana. Üf, ha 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 çok komik. Nerede olduğunu söyle çabuk. Ya çöpe attım işte bak burada burada bulabilirsen bul. Ama ama o kağıt yapıyor her şey. Kes çık çık. Sınırıma geçme sakın. Artık izin vermiyorum. Üf ya. Peki bana kalem verir misin? Ya senin her kötülüğü yapıyoruz sana. Sen de utanmadan benden defter kalem mi istiyorsun? Nasıl? Yüzsüzlüğün kaçıncı seviyesi pardon da? Ya ama ne yapayım? Yani başka çarem bırakmadın bana. Ya git işte ya. Sen ayrıca şimdi gitmeyeceksin. iki üç ders sonra gideceksin. Kapını da kilitleyelim. Çık çık çık. Hayır, hayır ya. <laughs> Bu çok haksızlık. Yaşasın. Şimdi ben kendi giyimime bakabilirim. Bugün çok güzel olmam lazım. Seni böyle göremeyecekler. <laughs> Hmm. Bunu mu giysem? Bunu giyeceğim. Makyajımı da yapayım.
Kızım okula gitmen az kaldı. Yaptın mı makyajını falan filan, bitti mi işin? Ve çantamı da düzenledim annişko. Benim işim bitti. Ama saçımı taramadım. Saçımı da taradık mı bitiyor. Tamam, bitti. Kızım, dolapta bir tane dondurma var. Hazır gitmeden yemek ister misin? beş on dakika daha süren var zaten. Tamam, olur. <laughs> Anne, bana telefon ne zaman alacaksınız? Ay canım kızımın telefona mı ihtiyacı var? Alırız kızım. Ya, ya gerçekten mi? Yaşasın. Alırız tabii, en güzellerini alırız benim kızıma. Tamam. Hadi ben de televizyon bakayım. Anneni de verirsin artık. Veririm veririm. Bu çok güzel, bu kalsın ya da anne beni kayak kaydırmaya götürsene. Götürürüm canım kızım. Evde canım çok sıkılıyor zaten. Evet, ben de çok sıkılıyorum zaten, gideriz. Tamam. İyi, dondurmamı da yedim ben. Bunu da koyayım şuraya. İyi, hadi ben çıkıyorum o zaman. Hadi bay bay annişko. Onu da iki üç ders sonra gönder. Hatta son ders göndersene. Yok, son ders olursa bir şekilde yalan uydurabilir bence. Bu yüzden iki üç ders gönderirim. Aa doğru. Tamam. Kızım en sevdiğin tokanı takmamışsın. Aa unutmuşum. Dur hemen takayım bari. Nerede en sevdiğin tokan? Bu değil. Heh, burada. Tamam, şimdi hazırım. Hadi bay bay anişko. Bay bay canım kızım. Mua, mua. Ben de biraz dinleneyim. Aa, bu çok büyük bir haksızlık. Bari sivilce karşıtımı kullanayım. A- Amca, ba- ay babamın sakladığı yeri biliyorum Allah'tan. Neyse. Dan derken kapı kilitli ya. Cüzdanımı unutmuşum. Çaktırmadan gidip gel- gelip alayım bari. Hı. Ben alayım. Dur, çocuk sivilce karşıtını kullanmadı sanırsam. Hih, az kalsın kapatmayı unutuyordum. Kızım. Aa bu kapı niye kilitli? Çık çık. Kızım ne oldu? Sen niye buradasın? Annem, annemler beni buraya kilitledi. iki üç ders sonra gönderecekler ve beni rezil edecekler. Allah'tan son anda yetişmişim. Ama benim defter kitabım da yok. Hmm. Şimdilik senin bu kitapla bu defteri veriyor, bu kalemi veriyorum. Şimdilik bugün bunlarla idare et kızım. Okul çantası alacağız sana, merak etme. Tamam. Bunu da iç.
İçtim. Hadi doğru derse. Ay ama bu kıyafetler hiç yakışmamış sana, şunu giy. Bence de ama annemler onu giyeceğim diye zorladılar. Hmm. Neyse hadi Allah'tan yetişmişim. Gel hadi geç. Tamam. Ben de cüzdanımı alıp çıkayım bari. Neyse. Hadi bakalım gidelim. Oh be, geldim aklıma. <laughs> İki üç ders sonra gelecek, yaşasın. Neyse gideyim bari. Oo. <laughs> Oturayım ben şuraya. Benim sıram burasıydı. Neyse burası olsun, canım burası istiyor. Şu kız neden okulun en popüler kızı ya? Ben niye değilim? Bari yanlarından geçeyim şunların. Belki beni daha çok şey yaparlar. Kalemi defteri de bırakayım. Neden bana öyle bir yüz ifadesi yapıyorsunuz ki? Neden? Çünkü çok kötü kokuyorsun. Hiç de bile ben kokmuyorum. Aha. İnşallah geç kalmamışımdır. Gideyim hemen. Bir dakika. Sen, sen senin saçların, burnun, a, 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 ağzın. Ne olmuş bunlara? Babam sağ olsun ameliyat yaptırdı. Sivilcelerim de yakında geçecek zaten. Sizinle hiç muhatap olamayacağım. Ayrıca yeni kıyafetler de alacağız. Hı. Ya şu anda o kadar güzel değil. Yani güzel ama sivilceleri ve tarzı zaten her şeyi bozuyor. Ama yaptırınca acaba nasıl olacak? Çok merak ettim doğrusu. Hak et ben de. Neyse. Şimdi çaktırmayalım şey. Aynen. Buraya oturacağım. Bir dakika. Ne? Sen iki üç ders sonra gerçekten annem seni ne çabuk çıkarttı. Son anda eve babam geldi ve beni çıkarttı. Sizin zulmünüzden kurtardı beni. Heh, çatla da patla. Ama ne? O defter kalem benim bir kere. Heh. Ama benim defter kalemim yok. Bana ne, ne yapayım? Bari kütüphaneden alayım. Tamam, bu defterim kalemim de burada zaten. Evet çocuklar, ders başladı, herkes yerlerine.
Dararararım, dararım. Zil çaldı, artık toparlanabilirim. Bunlar burada kalsın, ben gideyim bari. Çok mutluyum. Tepkileri süperdi. Gıcık işte, ne olacak? Benim defter kalemimi de almış zaten. Silgimi de alayım. Hı. Geldiniz mi çocuklar okuldan? Anneniz bir gelsin bakalım. Gelsene bir gel. Ah, ne oluyor ya? Sen bu çocuğu neden göndermedin okula? Ben mi göndermedim acaba? Kendisi gitmedi, kendisi. Dedim o kadar git git dedim ama gitmedi. Ben evde kalacağım dedi. Sen gel de bunları külahıma anlat benim. Kız bana da zaten kapıda kilitlemişsiniz. iki üç ders sonra şey yapacakmışsınız. Ve kıza en kötü kıyafetleri giydirecekmişsiniz. Zaten dostlar bir kıyafet yok. Bu bile kötü ama. Neyse. Şimdi kızımla alışverişe çıkacağız. E ben sana sonra alışveriş yaparız. Senin bir sürü kıyafetin var zaten. Ab, ay, anne. Gel kızım, biz de seninle alışveriş yaparız. Hı. Neyse. Bir de benim karnım çok aç. Baba. Nasıl senin karnın çok aç? Yemek vermediniz mi siz bu çocuğa? Verdik. Hem de biz ona pizza sipariş ettik, değil mi? Evet. Ben de yedim, o da yedi. Yalana bakın. Hayır, beni aç bıraktınız. Eskiden fındık ekmek de olsa veriyordunuz. Şimdi hiçbir şey vermiyorsunuz. Kızım benim, gel sana süt vereyim şimdilik. Evde de hiçbir şey kalmamış. Bitirmişsiniz hepsini. O benim sütüm. Bak böyle bardaklarda. Aa yeter ama bu kadar da fazla. Ben bu kızı evimde istemiyorum artık. Yeter ya. Ben bu kızı evimde isteyeceksin. O senin de kızın. Değil, değil. Ben bu kızla bu kadar muhatap olmak istemiyorum artık. Hmm, muhatap olacaksın ama. Şimdi odanı da yenileyeceğiz. İlk başta gel kıyafet alışverişine çıkalım kızım. Ya yeter ya. Hep bu kıza ilgi, hep bu kıza şey. Bu kıza da siz sevseydiniz ikinize de eşit değeri verecektik zaten. Ya anne, bir şey söyle babama. <laughs> Yeter gerçekten.